Aynı şekilde alalım. Semih atla. Paket de aynı şekilde.
Ahmet Bünyamin arayabilir misin gelmesi için? Doğru. Telsiz yok ondan.
Arkadaşlar.
Yusuf var bir var.
Öncelikle baş grubundan çalışıyoruz. Buna dikkat edin. Müdahale edin.
Yukarıdaki bayrak var ya, kareli büyük.
Damalı bayrak, sarı siyah.
Baş kısmına hassasiyet gösterelim arkadaşlar.
Kadir Bey, son yaralımız var.
Hep beraber baş bende. Şahıs vakayı sol tarafına doğru yatırıyoruz.
Gövde bende.
1, 2, 3.
3 kişi, kaybolan 3 kişi sahada tespit edildi. Son yaralımızı da çıkardıktan sonra sahayı
Tekrar komutla 1, 2, 3.
Bayrak ekibi sahadaki operasyonunu tamamladı.
Bunu da tebrik ederim ya. Aslı Yunus.
Evet. Sağ olun.
İsmi ne?
Bedel Sayın
Bedel. Evet. Teşekkür ederiz.
Uzman çavuş Enes Sağ ol.
Sağ olun.
Uzman çavuş Furkancan.
Kayserimiz olarak yine her yıl düzenli olarak gerçekleştirmiş olduğumuz çığda arama kurtarma tatbikatımızı bugün de yine gerçekleştirdik. Yaklaşık 100 personelle de 100 katılımla, ki onun 50 tanesi bizzat sahada görev almak kaydıyla AFAD İl Müdürlüğümüzün koordinasyonunda ilgili kurumlarımız, itfaiyemiz, Erciyes AŞ'mizin kıymetli personelleri, UMKE'miz olsun ve ilgili STK'larımızla birlikte bugün de sahadaydık. Çok yararlı, faydalı bir tatbikat gerçekleşmiş olduk. Bizler Kayseri olarak her türlü afete karşı gerekli tedbirleri ilgili kurumlarımızla birlikte alıyoruz. Her zaman için hazırız. Tabii her zaman için de şunu söylüyoruz, temennimiz Allah afetler yaşatmasın, güzel günlerde bizleri bir araya getirsin. Ancak biz her türlü afete karşı da hazırlığımızı sonuna kadar gerçekleştiriyoruz. O anlamda emeği geçen herkese de hem şahsım adına hem valiliğimiz adına hem de Kayserimiz adına teşekkür ediyorum.
Bugün Erciyes Dağı'nda her yıl yaptığımız rutin tatbikatımızdaki senaryomuz bu sene şu şekilde icra ettik. İlk olarak çığda arama kurtarma çalışmasını başlatmak üzere olay bölgesinde kayak yapan 4 kayakçının çığ altında kaldığını 112 ekiplerine bir arkadaşları haber veriyor ve bu sayede olay bölgesine hızlı bir şekilde acil durum ekipleri intikal ediyor ve sonrasında çığ altında kalan yaralıları ya da kazazedeleri kurtarmak üzere jandarmanın arama kurtarma köpeği sahaya girerek ilk olarak bir yaralıyı tespit ediyor ve hızlı bir şekilde ilk gelen ekipler o yaralının çıkartılma işlemine başlıyor. Sonrasındaki destek ekip olarak diğer paydaşlarla birlikte jandarma, itfaiye, zaten AFAD'ın koordinasyonunda sivil toplum kuruluşları bu anlamdaki akredite olmuş ve eğitim almış kişiler de direktmen bölgeye intikal ettiler. Ve bölgede de sondalama şeklinde arama kurtarma faaliyetine devam edildi. Kapsamda 3 yaralı bölgede kazazede yaralı olarak çıkartıldı ve sağlık ekiplerine UMKE'ye teslim edilerek ambulansla hastanelere sevki gerçekleşti. Buradaki asıl amacımız bizim ülkemizde bütün arama kurtarma faaliyetleri olsun, afet ve acil durumlar olsun, kamu kurum kuruluşlarının, sivil toplum kuruluşlarının ve tüzel kişiliklerinin, Erciyes AŞ'nin de burada büyük payı var tabii ki, birlikte hareket edebileceği organizasyonu daimi canlı ve diri tutabilmek, eğitimli ve kapsamlı bir şekilde de bunu her zaman bütün milletimizin önünde de sergileyebilmek. Bu kapsamda çalışmamızı bu şekilde de sonlandırdık. Başarılı bir tatbikat oldu. Eğitimlerle de güzel bir yol içerisinde devam ediyoruz. Yol haritamız da yani çok iyi bir şekilde büründü.
Evet, her yıl rutin olarak düzenlenen çığ tatbikatımız yine AFAD'ımızın önderliğinde yapılmış oldu. Bütün katılım sağlayan herkese teşekkür ediyoruz. Erciyes bilindiği üzere Türkiye'nin en büyük kayak merkezi. Bu sezonda güzel bir başlangıç yaptı, erken bir başlangıç yaptı. Yine Erciyes doldu doldu taştı bildiğiniz üzere. Buradaki olası risklere karşı her zaman hazırda durmak adına yapılan bu tatbikatlar çok önemli. Tüm katılım sağlayanlara teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.